Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dün neler yaptık kamyon etkinliğinde onları hemen göstermek. Bugünün etkinlikleri, görev etkinlikleri gibi bir sürü etkinliğimiz var. Bunlara bakmak istiyorum. Öncelikle şöyle görev etkinliği görevlerine bir bakalım. Allah'ım çok zor bir şey gelmiş. Şu tropikal cupcake. 3 tane üretmemizi istiyor bir de. Aa, ya bunu nasıl yapacağız? Bir dakika. Bunu 3 tane üretebilmemiz için bizim öncelikle şundan üretmemiz gerekiyor. Hemen şuradan bir beyaz şeker toplayalım. Şunları alalım. <clears throat> Cupcake. Bir dakika. Neredeydi? Burada. Ne lazım? Süt lazım bir de. Hemen şuradan süt de toplayalım. Bir şekilde şu görevleri hazırlamamız gerekiyor. Önce bunları da şöyle şunu besleyelim. Tamamdır. Burası. Şunu 1, 2, 3 yapamıyoruz. Şurada üçüncüyü bir açalım. 3. Buranın şeylerini açmamışım, kutularını. Bu makine yeni olduğu için. Hemen naneli pudige bunu hazırlamıştım diye hatırlıyorum. Süper. Bunu başlatıp tamamlayabilirim. 1, 2. Bunu aldık. Aa, şunu alamadık. Ay bu çok tatlı görünüyor. Bunu alamadık. Bir dakika. Şundan yapmış mıyız? Dolgulu biber. Aa, bunu yapmak için yeterli ürünümüz de yok. Onu da ayarlarız. Şimdi şurada ne diyor? Mesela 5 kaç tane? 4 tane yeşil çay diyor. Yeşil çay kaç dakikada oluyormuş? 30 dakikada oluyor. Yani bayağı uzun sürecek. Bir dakika. Çayımız burada vardır diye hatırlıyorum. Şuradan şöyle bir çay alalım. Hatta diğer hesabımda da var çay. Oradan da alabilirim de. Bakacağım şimdi. Şuraya bir tane üretime koyabildik. Şöyle bir diğer hesabıma gidip buradan. Ya niye böyle? Bugün internette bir sıkıntı var. Genel olarak var herhalde. Yani şimdi hesaplar arası geçiş yapmak istediğimde şu yani bu. Ben bu şekilde videoyu nasıl yükleyeceğim onu düşünüyorum şu an. Neyse biz bu hesaptan ayrılmayalım. Aa, aslında şöyle bir şey yapabilirim. Hemen diğer telefondan şöyle bir gireyim. Diğer hesabımıza. O arada şurada da boş durmayalım. Burada sattıklarımızın altınlarını toplayalım. Bir de görevlerimiz var burada. Mahalle görevleri şöyle. İki tane tavşanı yakaladık. Üçüncü tavşanın gelmesi için bir gün 9 saati var. Yani çok uzun bir süre. Bu gelene kadar biz o arada yani tavşanı bekleyemeyeceğiz. Bir gün geçmiş olacağı için bugün böyle görevleri alıp yapacağız. Hatta şuradan buğday görevini alıp şuraya hemen ekeyim şunları. Buğday hasadıyla görev yapıyor olacağız. Bu da müthiş bir şey. Hasat görevi severim. Şurayı tamamladık. Şimdi ben diğer hesaba çay diziyorum. Çay, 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 çay burada. Direkt yeşil çay alasım geldi şu an. Şuradan alalım çayımızı.
30 tane yeter diye düşünüyorum. Şuradan gidelim. Umarım burada hesaplar arası geçiş yaparken, yani neden buradayken kasıyor diğer tarafta kasmıyor bilmiyorum ama şu an mesela ne olur geç ya. <laughs> Canımsın. <laughs> Şunları alalım. Yani bilmiyorum. İnternetle ilgili bir sıkıntı var. Altyapı çalışması bilmem ne falan. Altyapı çalışması ile alakalı bir durum varmış sanırım. İnternette sürekli kesintilerin olmasıyla alakalı olarak işte altyapıda güçlendirme çalışmaları yapılacak diye böyle bir mesaj gelmişti. Umarım yapılır ve düzelir artık. Şimdi şundan üretmemiz lazım. Hemen bir tereyağı alalım. Diğer hesaptan alacağım. Hangi hesaptaydı? Şuradaydı. Şuradan gidelim hesabımıza. Tereyağı lazım, peynir lazım, pastırma lazım. Bunları bir alalım hemen. Nerede? Şurada bir yerde. Hesabım nerede? Aa, hesabım gözükmüyor. <laughs> Kız burada ekliydi ya. <laughs> Nerede bu hesap? Aa, 31 seviyelik bir hesap göremiyorum şu an. Direkt 30 seviyelik gözüküyor. Bu hesap silinmedi ama var. Bir dakika. Bir dakika. Neden böyle oldu? Şöyle <clears throat> buradan geçiş yapalım. Buradan geçiş yapalım. Tamam. Heh, tamam. <laughs> Açıldı yani en azından. Şuradan bir tereyağı alalım. Şöyle 7 yapalım da burası tam sayı kalsın. Şuraya gelmişken bakalım sütler olmamışlar. Neyse gidelim. Şimdi bir de peynir almamız lazım. Şurada peynirimiz kaldı mı acaba? Peynirimiz... Ya geçiş yapman lazım ama. Neden geçmiyor şu an? Gerçekten çok ilginç. İstediğim hesaba geçemedim. Şimdi şuradan umarım gözükecektir. Bakacağım. <clears throat> Şaka gibi 31 seviyelik hesap gözükmüyor şu an buradan. Keşke yardım mı açsaydım? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Bunun bir çaresi. Hemen bir çare bulmamız lazım. Niye böyle oluyor bugün anlamadım. Şurada bir tane bir yardım açalım. Tamam, yardım açtım. Şimdi şurada. Aa, burada da gözükmüyor. <laughs> Neden, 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 neden? Çok ilginç. Yani arkadaş olarak ekli olan hesap Nasıl yapacağız? O zaman diğer hesaptan alıp oraya aktarmamız gerekecek. Ya niye böyle oldu bugün? <laughs> Şuraya hemen okuyayım. Okuyun. <clears throat> Evet, diğer hesabımdan baktığımda görünüyor ama burada bu hesapta görünmedi. Neyse biz o zaman şöyle Betül hesabından böyle alalım. Neredesin Betül? Buradaymış. Hemen buradan alalım. Kusura bakmayın beklettim sizi. <laughs> Uğraştım. Tereyağı buraya koyduk. Bir 7 tane daha var. Bunu da alalım. Tamamdır. Bunları aldık. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani hesap normalde ekli hesap. Neyse bunu sonra kendim bir bulmam gerekiyor. Neden böyle saçma oldu? Şimdi üretmemiz gereken şey zencefilli kurabiye. Kurabiye adam. Zencefil de almamız gerekiyordu. Şurada ekli var mıydı? Bir zencefil sanki ektim diye hatırlıyorum ama sanırım o da diğer hesapta. Allah'ım. <laughs> Neden? Neden böyle oldu şimdi? <laughs> Bir dakika şuraya da zencefili dizmem gerekiyor. Kaç zencefil gidecek şimdi kurabiye adam için? 2, 4, 6, 8. Şöyle bir 6 tane daha alalım. 16 tane olsun. Şuradan alabiliriz. <clears throat> Ya girişlerde yani çok bekletiyorsun abi. Niye böyle oldu bugün ya? Üzdüm be. 7 dakikadır hesaplar arası giriş yapmaya çalışıyorum. <laughs> 7 dakika oldu. Bir dakika. Tamam, toparlan. <laughs> İnternet lütfen kendine gelir misin? Şey gibi oldu şu an ya. Şöyle. Heh. Tamam, bunu üretime koyabiliriz artık. 4 tane istedi. Süper. Bundan istiyor fıstıklı erişte. Bizim pirinç eriştemiz mi bitmiş? Şuradan alalım 2 tane. Aa, bu da bitmiş. Bunu üretime koyduk. Şunu üretime koymamız lazım. Peynir ve pastırma olan hesaba hiç giremiyorum. Abi niye böyle oldu bugün? <laughs> Neyse buraları bırakıyorum ve bunları sonra halledeceğim. Şurada benim hayvanlarımı beslemiştim. Bunları bir uyandıralım. Şöyle çiftliğimiz bir canlansın. Şu hayvanları hiç beslemiyorum. Bunları bir ara beslemek lazım. Havuç hasatı yapmışken bunları besliyorum. Aradan çıkıyorlar, iyi oluyor ama pastırmanın hasatı yok yani. Ya da sütün bir hasatı yok. Var ama işte hani çoğaltmanın yöntemi çok kolay değil. Neyse şunları şöyle bir besleyelim. Sonrasında diğer işlerimize bakalım. Şunu da besleyelim. Buradakiler de uyurlar birazdan. Bu miniyi de besleyelim. Kuşlarımız, bunları da uyandıralım. Çivi verdiler. Canları sağ olsun. Şurayı doldurduk. Tamamdır. Şimdi ne yapalım? Şuradan bir çarkı feleğimizi çevirelim. Bakalım günlük bonuslardan bize ne gelecek? Hemen merak ediyorum.
Oo, kürdanlı tost geldi. Çok güzel. Aa, dekor geldi. Süper ya. Aa, reklam. Reklam. Reklam neden izlemiyoruz? Bir tane daha o zaman çevirme hakkını kullanacağım. Burada Tom var. Süper. Komposto geldi. Bu da güzel. Şu Tom acaba şey mi? Yani daha fazla daha az uyuyan Tom. <laughs> Daha fazla uyuyan Tom diye bir şey Allah'tan yok. Daha az uyuyan Tom veya ücretsiz çalışan Tom mu acaba? Çok emin değilim. Onun için bir kere daha çevireceğim. Umarım karpuz falan gelmez. Ya da kalıp gelmezse sevinirim. Bakalım. <laughs> Ya gerçekten hani bir insanın ağzından çıktığı kelime hemen nasıl başına geliyor olabilir? Çok ilginç. Direkt karpuzu seçtim. Arkadaşlar yani taktik bu. Gelmesini istediğimiz şeyi inşallah gelmez diye belirtmemiz gerekiyor. Bir kere daha deneyeceğim. Umarım Tom veya kek gelmez. Deniyoruz. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Hemen şuradan günlük ücretsiz ödüllerimizi alalım. Dekor geldi. Çok ilginç. Bu dekor Cadılar Bayramı Tasarım Festival alanında kullandığımız dekorlardan birisi diye hatırlıyorum. Bakın şu mezar taşı. Bu o günden sonra, yani biz o gün bunu elmasla falan bir şeyle aldık diye hatırlıyorum. Sonrasında o kadar çok gelmiş ki 4 tane olmuş. Şu da orada elmas veya altınla almıştık diye hatırlıyorum. Örümcek ağacı. Bu sonrasında yine şeyden geldi. Bu ücretsiz dekor veren yer var ya, şu biletler. Buradan geldi. Çok ilginç bir şekilde farklı alanlardan gelebiliyor. Şimdi şunu alamıyor muyuz ya? Bunu alsak çok güzel olurdu ya. Peynir. Bugün işler kesat arkadaşlar. Bugün işlerimiz bu şekilde olacak. Hemen şöyle bir vadiye bakalım. Vadiyi unutmayalım. Vadiyi ben dün yapmadım sanırım. En son şurada kalmışız. 3 tane hediye çekiverdi. Dün yapmadım. Şöyle 4 kere çevirme hakkımız var. Bunları günlük olarak aksatmazsak bu hediye yolu var ya böyle şerit şeklinde. Oradaki ödülleri, sandıkları açabiliyor oluyoruz. Onun için güzel oluyor. Ama yapmayı unutursak, bir gün atlarsak tabii ki oradaki eksiklik de belli oluyor. Onu başka türlü ilerletmenin de yolu yok. Onun için illaki yapmak gerekiyor. Bir kere daha çevirme hakkımız var. Çevirelim onu da. Farm Pass'la ücretsiz. Bunu da çevirdik. Tamamdır. Şimdi şuradan aldık. Günlük görevlerimizde ne varmış? Bir lokantaya uğramak, 3 siparişi yerine getirmek. 3 siparişi yerine getirmek için öncelikle buraya gidelim.
Bir, keşke hayvan da olsaydı bu tarafta. Hayvan. <laughs> Barınak hayvanı keşke olsaydı. Şu ileride zürafa var. Bu tarafta bu var. Şunu da alabiliriz. Bir dakika, şunu alalım. Bunu alalım. Sonra burada bir tane daha var. Onu da alırız. Bunu al. Şunu da alalım. Aldık. Tamam. Buraya gelelim. Bunu da sat. Sonra gel bunu al. <laughs> Şimdi bakalım buradan barınağa geri nasıl dönecek? Barınağa dönüş yapacağım şimdi. Bakayım. Bak yani dümdüz yoldan geri dönmek varken gerçekten <laughs> sırf bunu denemek için direkt barınağa geri dön yaptım. Ve gerçekten hiç yanıltmadı. En uzak yoldan ilerledi. Bir de lokantaya uğrama görevimiz vardı. Onu da yapmayı unuttuk. Canımız sağ olsun, onu da hallederiz diye düşünüyorum. Bir gün içerisinde yaparız. Şöyle bir bakmak istiyorum burada neler varmış. Kasabaya da bayağıdır bakmadım. Umarım girebiliriz kasaba alanımıza. Heh, girdik, süper oldu. Buradan arkadaşlarımız yolcu almışlar. Şuradan güzel bir şey ver. Balta verdi. Süper. Bunlar bir gelsinler. O arada biz şunları bir uyandıralım. Bir şey verecekler mi? Vermeyecekler ama yine de bunları besliyoruz. <laughs> Bak. <laughs> Şu uyanıktı. Biz gelince böyle koşa koşa gitti ve uyudu. Rol yaptı. Şimdi şunları uzağa gönderelim. Kasabada ziyaretçi şu an şey yapmak istemiyorum. Onun için çıkacağım buradan. Burada ile ilgili bir etkinlik yok. Bu haftanın aslında etkinlik takviminde kasaba ile ilgili bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Bugün ne vardı? Bahçe satışı var. Yani gelenler dekor veriyor, dekorlardan alabiliyor olacak. Şükran <coughs> çok pardon. Şükran günü panayırın mesela başlayacakmış. Bir gün 21 saat sonra, yani yerel şimdi olan görev etkinliği bittikten sonrasında başlayacak. Şu an mini sonbahar görev etkinliği var. Bu da bugün son gün. 21 saat diyor. Yo, bir dakika. 21 saat 19 dakika sonra bitiyormuş bu etkinlik. Yani benim bugünkü görevleri hiç aksatmadan hepsini yapmam gerekiyor ki şu genişletme izni ve bulmaca parçasını alabilmem için. Bakacağız, onu yapabilirsem yaparım, yapamazsam da sağlık olsun. Şu dekoru alsam bırakırım belki de. Çünkü gerçekten zor bunlar. Şimdi şunu hazırladım ya, bunu tamamlayınca dekoru alabileceğim ve sanırım sonrasında yapmayacağım yani şunları. Şunu da hazırladım. Belki bunu da alırız. İki genişletme iznimiz gidecek ama gitsin, şu an şey değilim. <laughs> Umuruma değil gibi. Çok uğraştırıyor görev etkinlikleri gerçekten. Hani bu ikincisi mini panayır olarak gelmişti aslında ama mini görev etkinliği. Bunun kolay olması gerekiyordu. Tamam, burada hani liderlik sıralaması yok ama görevler gerçekten zor yani. Şu fıstıklı erişte istiyor abi. Fıstıklı erişte 45 dakika, tamam hadi süresi kısa. Dün üzüm reçeli istemişti. Üzüm reçeli.
Öyle işte. <laughs> Dün üzüm reçeli istemişti. Üretmiştik. Şimdi başka bir şeyler istiyor. Şimdi şu ne istiyor? Burayı bir hazırlayayım. Üretime koyayım. Şundan üretmek istiyorum. Burayı bir dolduralım. Önceliğimizi ona verelim. Şurada şunu açamadık. Şu hayvanlarımızla birazcık bir ilgilenelim. Hayvanlarla şöyle bir şuradan bal mal alalım. Bal da iyi biriktirmişiz. Şurada şunu kesebiliriz. Bunu bir keselim, toparlayalım. Bunu verdik. Şurada şunları alalım. Bu ne istiyor? Yardım istiyor. Bunu tamamlayalım. Şurada hayvanlarımızı beslememiz gerekiyor. Buradan hemen bir şey açalım şunları. Şöyle tamamdır. Buradan şunları alalım. Bunların hepsi sulama olmuş sanırım. Bunları bekleyeceğiz o zaman. Görev gelirse görevli hemen tamamlarız. Tamam. Bunlar da sulamalık. Süper. <laughs> Bunlar da sulamalı. Neyse bunlar kalsınlar, sonra hallederiz. Şurayı besleyelim. Şunları şöyle bir besledik. Burada şunları besleyebiliyoruz. Bunları besleyelim. Şöyle tamamladık. Şimdi şurada bir de balık bölgemize bakalım. Aslında şunları da mı beslesek? Şuradan bir yün alalım. Şu yünlerle de şu makinemizi hemen bir çalıştıralım. Neydi bu makinenin? Dikiş makinesi. Şurayı şunlardan doldurmak istiyorum. Yünlerle üretilsin. Şöyle bir de balık bölgemize bakalım. Bir de teknemizi doldurup göndermemiz gerekiyor. Hemen onu da tamamlayalım. Açılırsa umarım <laughs> yapacağız. Süper. Açıldı yani en azından. <laughs> En azından açıldı. Şuraya hemen 6 tane bundan üreteceğiz. Şöyle bunları toplayalım. Bunları XP etkinliği, XP güçlendiricisi açıkken toplamak, ekmek biçmek güzel oluyor. Ekstra şey veriyor. Süper oluyor. Şunu alalım. Şunu da ördek salonuna aldık mı? Tamamdır. Bakayım. Gelsene. Heh, geldi. Tamamdır. Burası 6, burası 6. Burada. Bu ne yapıyor? Aa, bunlar telefonla mı konuşuyorlar? İlk defa gördüm bunların böyle bir şey yaptıklarını. Neyse. Gidelim. Gidelim teknemizi dolduralım. <coughs> Çok pardon. Şöyle hemen bunları doldurabiliyoruz. Şuradan bir tane dolduruyoruz. Çarkıfelek meyvesi olanları şöyle yardım açacağım. Şuradan da bakayım, zeytin ağacım yardımlık olmuş. Şu zeytinleri biz bir yardıma açalım bence. Çünkü zeytinlerin olması gerekiyor bir an önceki buraya lazım olacak.
Şöyle yardım açtım. Başka şurada tarlamız var ama tarlayı toplasak mı toplamasak mı? Burada tarlayla ilgili bir şeyler de arada isteyebiliyor. Kolay oluyor en azından. Onları tamamlarım diye bekliyorum ama şunları silsem görev puanı yani hiçbir türlü bitmeyecek gibi geliyor bana. 5800 puan gerekiyor buraya. Ben 2760 puandayım. Bitiremem muhtemelen ya. Yani bilmiyorum, siz kaç puandasınız bu görev etkinliğinde? Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani zor mu geldi, kolay mı geldi? Bunu da belirtirseniz mutlu olurum. Bana birazcık zor geldi. Yani görev hem günü kısa hem süreleri uzun, zor ürünler istedi. Bir şekilde bir de kamyon etkinliği vardı. Yetişmemiz mümkün olmadı. 114. seviye oldum bu arada arkadaşlar. 114. seviyede şöyle açılan bir makine vardı. Hemen de onu almak istiyorum. Waffle makinesi açıldı. Bunu da birlikte alalım. 1 milyon 250 bine waffle makinesi. Uf, çok pahalıymış cidden ya. Hemen şunu alalım ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni seviyeyle birlikte açılan bir ürün daha vardı. O da neredeydi? Şu değil. Şu cupcake makinesinde şu ikisi açıldı diye hatırlıyorum. Tropikal cupcake'le kurabiyeli cupcake açıldı sanırım. 12 tane de elmas geldi. Bir de ekstra olarak başka ne gelmişti? Yani yeni bir ürün. Bunlar da zaten yeni ürünler yok. Burada da yok. Yani burada da yok. Yeni ürün aslında artık böyle yeni bir şeyler gelmeyecek. Şu 120'de geliyor. Kaçta bitiyor tam olarak ürünlerin bitiş şeyini bilmiyorum ama makineler 124'te bitecek. Son iki makinem kaldı. 124'te milkshake barını aldıktan sonra daha makine gelmeyecek. Ürün olarak da yeni ürünler artık sanırım 120'den veya 126'dan sonrasında, bu 124 ya, o da 126'dan sonra sanırım bitiyordu diye hatırlıyorum. Ürünlerin yenilenmesi, yeni ürünler artık gelmiyor oluyor. Onun için olan ürünleri daha da çoğaltmak ve stoklamak aslında bir nevi daha kolay olacak işimiz. Çünkü artık hangi ürünün ne kadar ne istediğini biliyor oluyoruz ve ona göre üretim yapıyoruz ya da ona göre ham madde nelerse onları stokluyoruz gibi bir durum oluyor. Şimdi mesela şunu üretmek istiyorum. Peynir ve pastırma diğer hesabımdan getirmem gerekiyor ama hesaplar arası geçişte sıkıntı yaşadım. Şimdi bir daha denemek istiyorum. Aa, girebildik. Süper. Yani video bitmek üzere şeye girebildik. Hesaba girebildik. Şuraya bir pastırma alalım. Peynirimiz şurada. 5 tane peynir kalmış. Bakayım şurada tezgahın önünde var mı? Aa, bir dakika, burası peynir hesabı değil ki ya. <laughs> Neyse şuradan 5 tane alalım gelmişken. Burası peynir hesabı değil. <laughs> Kafam karıştı. Şunları alalım ve üretime koyalım onu.
Şuradan umarım hesabı bulabiliriz. 42 seviye bir hesap bulduk. Süper. Az önce hesabın kendisi görünmüyordu burada. O dev kutudan 4 tane kalas çıktı. Süper. Şuradan bir de domates alalım. Hemen şöyle evimize dönelim ve üretimi başlatalım bunun. Neydi? Dolgulu biber. 3 tane mi istiyorsun? Kaç tane istiyorsun? 4 tane istiyor bir de. Yani şunu da açalım. 4. Aa, biberimiz bitti. <laughs> Müthiş. Şahane. Şuradan <laughs> şunları bir toplayıp buraya biber de ekmemiz gerekiyor. Şunlardan ister mi acaba? Artık isterse de yapacak bir şey yok. <laughs> Hepsini topladım gibi bir şey oldu. Çok az kaldı. Şuraya bir tane biber. Bunu çoğaltırız. Tamamdır. Yani bunu da böyle hazırlamış olduk. 3 tanesini en azından üretime koyduk. Sonrasında geri bir taneyi de ben birazdan koyarım biber bulup. Diğer hesabımda var. Oradan alıp gelirim. Bu waffle makinesinin açılışı da 3 gün 23 saat, yani toplam 4 gün sürecek. 4 gün sonra görüşürüz o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.